Allah belamı versin. Bak bundan her askeriyede var. Şu arkadaşı görüyoruz mu? Bak ekmek çarpsın, bundan her yerde var. Bende 3 tane falan vardı. Tip pip her şey aynı. Kur'an çarpsın.
3 tane var.
Bunun ikizleri var. 5000 tane falan var bundan bence Türkiye'de. Bunu oğlum bunu askeriye bak yemin ediyorum.
Klonlamışlar değil mi yani her
Evet, manuel olarak var bu Ceren. Yani bunu bu her askeriyede bu arkadaşı görev. Vallahi var ya. Oğlum.
Hayır, bir de işin garibi filmlerde de aynı tip var yani.
Yok. Yok yok, film değil. Bu askeriyede ama bundan bir tane yoksa beni sikin bak, net konuşuyor.
Değil mi? Askeriyenin demirbaşlarından bu.
Bak yemin yani bu arkadaş hiç yaşlanmaz bu.
Şafak kaç acaba?
Tip aynıdır ama hep vardır. Kollarda kas, esmer.
Aynen aynen.
Böyle aynen masum bir kardeşimiz. En üst devre Yusuf'muş kardeşimizin adı. Çok teşekkür ederiz. İzleyelim bakalım. Kurban olurum. Her Türk askerine ayrı ayrı.
Ulan askerlik ilk günü biz girdiğimizde yani çok kötü bir şeydi. Ama şimdi çok güzel yani.
Var ya şu an senin gibi.
Yani şu an memnunuz yani askerlik yaptığımızdan.
Peki her gece bizi uyandırıyorsun. Alt devre çömez falan bağırıyorsun. Ben uyumuşsam siz de uyumayın falan.
Odur.
Niye öyle?
Uyamazlar.
Ha?
Mecbur kalkacaklar.
Niye Yusuf? Herkesi niye?
Mecbur, mecbur.
Ha?
Mecbur kalkacaklar.
Az bir örnek olarak mesela.
Bak askeriyede şöyle bir şey vardı. Ananı sikeyim. Niye askeriye yine ya? Bıktım abi, ben size başka şeyler anlatmak istiyorum. Neden konu buraya geldi?
Chat'le anlaştık abi.
Askeriyede girdiğinizde şu şimdi yeni giriyorsunuz ya bir pısırık amına koyayım. Sıçıyorsun altına zaten. Sana üst devre et dese amına koyayım buyur abi sik dersin yani. O pozisyona geliyorsun, tamam mı chat? Üst devrenin de şöyle bir ipneliği vardır. İlk asker geldiğinde şimdi yat saati 10'dur normalde, tamam mı? Sen yatarsın böyle amına koyayım. Hadi dersin artık uyuyayım falan filan. Ondan sonra bak hiç unutmuyorum, daha 2 günlük askerim, bunu anlattım mı size bilmiyorum. Ekmek Kur'an çarpsın. Bak yemin ediyorum ikinci günüm daha koğuşta usta birliğinde. Abi tam yattım böyle, o gün de nasıl yormuşlar beni biliyor musun? Daha 2 günlük askerim, koridor nöbeti falan tutturdular daha bana. Şoförlüğe möförlüğe geçmemişim. Ulan dedim ne uyurum şimdi ben amına koyayım diye kafayı bir koydum chat. Allah canımı alsın bak iki gözüm önüme aksın. Ulan bağlama sesi geliyor koğuştan amına koyayım. Bildiğin bağlama. Usta koğuşa bağlama sokuyorlar. Bildiğin evet yangın merdiveninden bağlama. Anasını sikeyim sıra gecesi yaptılar. Saat gece 1'e kadar. Hadi götü yiyorsa çık de ki amına koyduğumun çocukları de. Siz de ne yapıyorsunuz de. Bizden bir tanesi isyan etti, tamam mı? Bizden de bir tane Manisalı bir çocuk vardı, çıktı isyan etti.
Yok artık.
Kral dedi ya dedi, biz dedi yarın dedi mıntıka falan dedi, erken dedi kalkacağız dedi. <laughs> Arkadan şöyle bir ses geldi. Amına koyayım biz çok uykusuz kaldık amına koyayım. <laughs> Ben uyumuyorsam kimse uyumasın amına koyayım. Bana amına koyayım diye.
Bu ses sonra garibim yattı. Bağlama sesiyle 3-4 gece üst üste uyudum ben. Dinle. Bakalım. Bak aynı böyle. Ben uyumuyorsam siz de uyumayacaksınız. Böyle bir muhabbet var. Ben uyumayayım kimse uyumasın.
Abi ne kadar gıcık bir olay abi ya. Bir de bir şey de diyemiyorsun ya.
Ama bu neden oluyor biliyor musun? Bu neden oluyor biliyor musun? Çünkü o adamın da amına koymuşlar alt devreyken. O adamın da alt devre.
Bunu ilk yapanı bulmak lazım abi.
Evet. Bunu ilk yapan kimdir biliyor musun? Çanakkale cephesinde çalışanlar falandır. Bak ben size söyleyeyim. Yani bu oradan gel bulamazsın daha onu.
Bunu bulamayız zaten.
Yani askerliğin sistemi o. Askerde adam yeni geldiğinde hep sikildiği için. Şimdi normalde komuta devrecilik artık yok gibi bir şey zaten askeriyede. Yani işiniz rahat olsun. Askeriye bu arada arkadaşlar bütün beni izleyen erkek kardeşlerimin gitmesini şiddetle tavsiye ederim. Askeriye de şöyle ulan amına koyayım iyi ki askerlik yapmışım yoksa benim yayınlar bu kadar izlenmezdi bak yemin ederim. <laughs> Bir sene gittim ama değer amına koyayım. Yani ben çünkü
Ben de mi gitsem ne yapsam abi?
Yayında ne anlatacak?
ben 2014 ile 2017 arasında çalıştığım platformda o telefon şakaları falan yaptığım dönemde maksimum 2-3 bin izleniyordum. Askere gittim geldim ana. Ulan demek ki bir korona morona olsak var ya izlenmenin anasını sikeceğiz gündemde. Bak ben size bir şey. Vallahi bir şey. Aa düşünsene chat korona olmuşum bir gelmişim biri korona sürecini anlatıyorum. <laughs> Bir sene de onu anlatırım amına koyayım. Hiç canınızı sıkmayın.
Ben korona olmuştum bir kere.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Söyle canım.
<laughs> 12 ay.
Onu bir durdur ve Discord'un en altına bir video attım. Onu bir açsana be.
Hemen açalım. Ha bu şey. Sonra üst devre olunca bak şimdi size bir ipne açacağım.
Aynen aynen.
Üst devre olunca şurada bir tane pezevenk açacağım size. Tamam mı? Tanıyor olabilirsiniz. Bu pezevenk gibi oluyorsunuz üst devre olunca. Bak şimdi bak geliyor. Lan sus çenesini sikeyim. Lan sus çenesini sikeyim.
Abi bir de sonunu atayım mı bunun?
Var mı sonu?
En sonu abi.
Ben. <laughs> Lan sus çenesini sikeyim.
<chuckles> Benim ben.
Hayır, askerliğin en sonu geliyor.
At bakayım. Evet. Bu da
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
işte <laughs> anladın mı? Bu da 12 ayın boşalması. Anlatmıştım ya size geçen yayın. İlk önce ben çıkacağım. Benden önce kimseyi çıkartmayacağım demiştim. Bak arkamdan bavul bavul herkes geliyor. Dedim amına koyarım.
Ya.
Abi ben burada en eskiyim. İlk benim tezkere terhisim bu şekilde. Bak.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
<laughs> Bu rahatlama geliyor maalesef. Yani her ne kadar üzülerek de ayrılsan bu oluyor. Bu başta how it start, how it ends. Aynen. Yakala. Lan aferin lan İngilizce mizah falan.
Oo.
Chat siz bayağı geliştiniz he. Bana bak. Sizden yayıncı olur. İzle aynen biliyorsun.
<chuckles> Sizden.
Siz bir şey söyleyeyim, sizde yayıncılık var. Potansiyel. Ay, video nereye gitti? Ha burada. Askerliğin ilk günü. Hadi bakalım.
Bize askerliğin ilk günü nasıldı? Şimdi üst devre olarak bir anlat.
Ulan askerliğe ilk günü biz girdiğimizde yani çok kötü bir şeydi. Ama şimdi çok güzel yani.
Var ya şu an senin gibi.
Yani şu an memnunuz yani askerlik yaptığımızdan.
Peki her gece bizi uyandırıyorsun. Alt devre çömez falan bağırıyorsun. Ben uyumuşsam siz de uyumayın falan.
Odur.
Niye öyle?
Uyamazlar.
He?
Mecbur kalkacaklar.
Niye Yusuf? Herkesi niye?
Mecbur, mecbur.
He?
Mecbur kalkacaklar.
Az bir örnek olarak mesela şurada biri uyuyor. Bir kaldırsana alt devre çömez bağırarak.
Kalk lan. Altta bırak.
<laughs> Bravo Yusuf.
Kalk.
Bravo.
Çömez.
Helal olsun. Atarsa kaç?
Atarsa 35.
Bravo. Bravo Yunus.
Atarsa 24 koymasın.
Kardeşim benim. Hadi görüşürüz.
Koymasın.
Atarsa 45 koymasın ver.
Aynen. Bak koymasın. Aynen. Bu lafı çok duyacaksınız. Atarsa 24 koymasın. Aynen.
Bravo. Adamsın be. Tamam yeter.
Koymasın mı?
Evet.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Çünkü koymasının da mantığı şu. Ben mesela atarsa 35 dediğimde <laughs> arkamdaki adam abi atarsa 285 diyordu. <laughs> Ya, yani ben Şafak atarsa 35 dediğimde o adamın dünyası yıkılıyor zaten amına koyayım.
<laughs> Bu videoda var. Bu videoda var.
Koymasın. Odur yani o, anladın mı? Aynen.
Selam söyle herkese. Kandil mübarek olsun.
Herkese selam söylüyorum burada.
Kandilin de mübarek olsun.
Özellikle Yunus Devrem'e söylüyorum.
Adam, adam.
Tamam Yunus devrem.
Ha bak size bir şey daha söyleyeyim. Askere yere gidecek arkadaşlar. Şimdi buradaki düzeni görüyorsunuz değil mi? Bak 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 gel. Bir bakıyorsun böyle diyorsun ki ananı sikeyim bu kadar erken olduğu yerde nasıl böyle bir düzen var. Bak çarşaflara bak, hepsi aynı, görüyor musun? Diyorsun ki bunları biri mi düzeltiyor? Hayır. Bak. Bunun bir taktiği var. Bunu size öğretecekler. Tamam mı? Şu yorgan katlamayı. Bunu banko ilk 1-2 hafta diyorsun ki anasını sikeyim bu yatak veya kime ne diyorsun. Ne zaman bunu böyle şaşalı yapıyorsun biliyor musun? Usta askerliğinin böyle birinci ikinci haftasında bütün görevlerini bitiriyorsun. Jandarmaysan eğer 5'te koğuşa gelirsin gündüzcüysen, tamam mı? 5'te koğuşa geliyorsun ya. Böyle sana bir kağıt veriyorlar. Yani böyle ufak bir not kağıdı. İsmin mi? Amza. Amza çarşın kilitli diyor sana böyle koğuşçu. Ama ananı sikeyim ne oldu diyorsun. Ne oldu diyorsun ya? Şurada mesela bak gel mouse'la göstereyim. Şu çarşafın sadece şu gösterdiğim kısmında ufak ufak bir kırışıklık olmuş.
Yok abi.
Bak diye sana 2 haftayı bir koyuyor böyle amına koyayım. Bir dahakine koğuştan çıkmadan önce dilinle yalıyorsun orayı düzelsin diye. Ondan sonrasında böyle jilet gibi çıkıyor arkadaşlar. Sana bir şey...
Ya başkası ipne eline bozduysa?
Onun amına koyarlar. Bozdu mu? Koğuşçuyu sikerler. Yani askerde her türlü sikilmeye adam var, sen hata yapmadıysan merak etme. Yani senin yerine sen mesela bir şey yapmadın. Ya her türlü bulurlar yani. Devam edelim.
Bak bütün koğuşa dikkat edin kuzularım. Hepsinde aynı ölçüde çiçek gibi yaparlar bunu.
Evet öyle gerçekten.
Bak bütün koğuşu şöyle bir gösteriyor zaten burada, bütün koğuşun yorganlarına bakın, hepsi cilet amına koyayım. İzle.
Adamsın be. Tamam yeter şimdi.
Bak.
Benden sonra çıkan torunumdur Yusuf.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Selam söyle herkese. Kandil mübarek olsun.
Herkese selam söylüyorum burada.
Kandilin de mübarek olsun.
Özellikle Yunus Devran'a söylüyorum.
Tamam Yunus Devran'da.
Bak bak.
He, burada mısın? Tamam o zaman. <laughs> Tamam.
Adam, adam.
Selamünaleyküm Emin kardeşim. Bize Emin Can'dı değil mi?
Aleykümselam.
Bir donate'imiz var. Anıl Gürbüz selamun aleyküm, uzun zamandır yoktum geri döndüm demiş kardeşim, hoş geldin. Eren Onur iyi yayınlar kanka, selamun aleyküm, Özlettin kral demiş. Onu birazdan konuşacağız baba. Siz çok teşekkür ederim Eren bu arada hem desteğin için. Abi bugün 2 gün yoktum ben. 2 gün story atmadım. Abi benim üstümden geçtiler ama o konuya birazdan Ceren hatırlat bana onu. O konuya ekstra değineceğim. Amına koyayım ya, yayın kapatıyorum. Bak Kur'an çarpsın gece 2'de yayın kapatıyorum. Gel DM'ye giriyorum. Hani bakayım yayının tepkileri nasıl, insanlar yayında eğlenmiş mi, mutlu mu? Gelen DM şu. Amına koyduğumun çocuğu diyor 2 saattir yayın yok. Ey ananı sikeyim senin ya.
Aslında yayınlar.
Bu ne oğlum? 2 saat için bunu diyen insanlar 2 gün içerisinde neler söylüyor orayı düşünürüz, konuşacağız onu da. Bağcılar çocuğu Emin kardeşimiz.
Aynen öyle.
Evet, bize askerin ilk gününü anlatır mısın?
İlk günümü sana anlatayım. Normal Nizamiye'den içeri girdim. Kafamı sağa çevirdim, bir baktım maltalarla, küreklerle çalışıyorlar. İlk de o kadar huylanmadım. Dedim ne